Merhaba arkadaşlar. Ee, uzaktan eğitim e, dersleri vermek durumundayız. Özel günlerden geçiyoruz. Ee, bugünkü dersimizde Selçuklu Devleti'nin ekonomik yapısı hakkında sizi bilgilendirmeye çalışacağız. Ee, Büyük Selçuklu Devleti bin otuz sekiz bin yüz doksan dört yılları arasında hüküm sürmüş ve en parlak döneminde Harz, Horasan, İran, Irak ve Suriye'ye egemen olmuş bir devlettir. Adını Oğuzların Kınık boyundan Dokak oğlu Selçuk'tan alan Selçukluların tarihi, yakın ve Orta Doğu'daki Türklerin tarihinin ilk bölümünü oluşturmaktadır. Zaten hatırlayacağınız üzere derslerimizde, daha önceki derslerimizde de ifade ettiğimiz gibi Selçuklu Devleti Türklerin yerleşik hayata geçiş süreci içerisindeki bir ara dönemi, ara dönemdeki bir devletimizi oluşturmaktadır. Dukak, Orta Asya'daki yeni kent yapgusunun hizmetinde subaşı olarak görev yapmaktaydı. Dukak'ın ölümü üzerine yerine oğlu Selçuk subaşı oldu. Yani askeri bir görevli oldu. Adı kaynaklarda e, Salçuk, e, Selçuk şeklinde e, ifade edilebilmektedir. Selçuk Bey'in torunlarının kurduğu devlet, e, devrim kaynaklarında onun adına izafeten Selçukiyan veya e, Selçuka veya Ali Selçuk, Selçuklu ailesi olarak ifade edilmiştir. Büyük Selçuklu e, Devlet Teşkilatı'nın dayandığı bir takım temeller vardır. Bu temellere baktığımız zaman e, Türk kültürü üzerine yoğunlaşmış bir e, e, temelinin olduğunu ifade edebiliriz. Ancak Türk e, e, kültürü ve birikiminden e, ayrıca e, İslam medeniyetinin de etkilerinin olduğunu ve İran e, etkilerinin olduğunu da söylememiz mümkün. Bu çerçeveden hareketle baktığımız zaman Büyük Selçuklu Devlet Teşkilatı'nın dayandığı üç esas üzerinde Türk, İran ve İslam etkilerini görmemiz mümkün. Türk ayağında Göktürkler, Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucusu ve atası olan Selçuk Bey'in de içinde olduğu Oğuz Yabgu Devleti, Karahanlılar ve Gazneliler Selçuklu Devleti'nin temel olarak e, e, devlet teşkilatına etki eden önemli yapılardan bazılarıdır. İslam ayağında ise Abbasi Devleti'ni görmekteyiz. İslam Devlet Teşkilatı'nın tam anlamıyla meydana geldiği dönem Abdülmelik bin Mervan dönemidir. Bundan önceki süreç içerisinde Araplarda bir devlet anlayışının, bir devlet kültürünün olması söz konusu değildir. Peygamber Efendimizle birlikte e, Araplarda bir devlet geleneğinin oluşmaya başladığını ifade etmemiz mümkün. Ancak bu devlet geleneğinin şekillenmesinde Hazreti Osman'ın ve özellikle de Hazreti Ömer'in çok büyük katkılarının olduğunu ifade edebiliriz. <coughs> Ancak e, devletleşme e, sürecinin e, Abbasi döneminde tamamlandığını, e, devlet olarak, Arapların devlet olarak varlığını ancak Abbasi döneminde Abdülmelik bin Mervan döneminde tam anlamıyla gerçekleştirebildiklerini ifade etmemiz mümkündür. Gene hakeza İran ayağında Samanoğullarının, yani etnik menşei İranlı ama mezhep olarak Sünni olan Samanoğullarının ve Sasani Devleti'nin etkilerini görmemiz mümkündür. Türkler İslamiyet'i kabul etmeden önce yaşadıkları kültüre Bozkır kültürü, yaşadıkları yere ise Bozkır ili adı verilmiştir. İslamiyet'in kabul edilmesiyle beraber sosyal durum, ekonomik hayat, idari ve askeri yönlerden bazı değişiklikler de söz konusudur. Bunun yanında dil, edebiyat, sanat e, itibariyle de Türkler yeni bölge ve kültür şartlarının gereklerine uymuşlar ve böylece her yönden yeni bir şekil almaya başlamışlardır. Bu yeni oluşumlarda en büyük etki İslam dünyasının e, birikimleri veya İslam kültürü veya İslam medeniyeti olarak da ifade edeceğimiz faaliyetlerin etkisinin olduğunu da söylememiz mümkündür. Bir diğer etki ise yerli halkın İslami inanç ve müesseselerinin yanında eski İran yani Sasani geleneklerinin de bir kısmını yaşatmaya devam etmesinin rolü söz konusudur. Selçuklular Büyük Selçuklu Devleti ile başlayan üç yüz yıllık bir hükümranlık dönemi yaşamıştır. Önceleri Yabgu, Müslümanlığın kabulünden sonra ise Sultan unvanlarıyla anılan hükümdar devletin mutlak egemeni olarak kabul edilmiştir.
Ülke toprakları hanedanın ortak malı sayılmış, ülke topraklarının yönetimi eyaletlere bölünüp her bir eyaletin başına melik olarak adlandırılan hanedanın erkek üyelerinden birinin getirilmesi şeklinde bir yönetim tarzı benimsenmiştir. Bu yapı Büyük Selçuklu Devleti henüz yıkılmamışken Kirman Selçukluları, Anadolu Selçukluları, Suriye Selçukluları ve Irak Selçukluları tarafından da e, yeni e, farklı devletlere bölünerek de devamı söz konusu olmuştur. Aslında bu devletler şube hanedanlıklar şeklinde de ifade edilebilir. Bunlardan Kirman, Suriye ve Irak melikleri Büyük Selçuklu sultanları tarafından o bölgelere tayin edilmek suretiyle, Anadolu Selçukluları ise Büyük Selçuklularla rekabet halinde olan, onlara rağmen kurulmuş bir devlet olarak karşımıza çıkmaktadır. Anadolu Selçukluları dışındakiler Büyük Selçuklu Devleti yıkılıncaya kadar ona tabi olmaya devam etmişlerdir. Büyük Selçuklularda devlet işlemlerinin görüşülüp karara bağlanması Divan-ı Ala veya Divan-ı Saltanat tarafından yürütülmektedir. Divan-ı Ala kendi içerisinde Divan-ı İnşa, yani devletin iç ve dış yazışmaları, Divan-ı İstifa, Divan-ı Arzül Ceyş yani bugünkü Milli Savunma Bakanlığı, Divan-ı İşraf-ı Memalik adı verilen divanların başkanlığında katıldığı e, ve bu isimdeki alt divanlardan oluşan bir divandır. Yani diğer bir deyişle söyleyecek olursak Divan-ı Ala'da dört tane temel önemli divan e, başkanları yer almıştır. Bu yüzden bu divana Divan-ı Ala yani Büyük Divan adı verilmiştir. Bu divanın başkanı vezir olmasına rağmen zaman zaman hükümdar da bu divana katılabilmektedir. Hükümdarın katıldığı zamanlarda bu divana hükümdar başkanlık etmiştir. Büyük Selçuklu Devleti'nde bugünkü Bakanlar Kurulu statüsündeki bu divanda memleket işleri görüşülmüştür. Savaş, barış kararları verilmiş, halkın davalarına bakılmıştır. Bunların yanında bu divanda idari bakımdan başlıca iki konu ile ilgilenilmiş. Bunlardan birincisi berat ve resmi emirlerin çıkışı, ikincisi ise özellikle mali işler olmuştur. Divanda vezirin sağında ve solunda münşi denilen divan katipleri ve ter, tercümanlar oturmuştur. Bu divan her gün toplanmıştır.
Bütün alt divanların her biri belli işleri yürüten yapılar şeklinde organize olmuştur. Devletin mali işlerini yürüten divana Divanı İstifa adı verilmiş ve başkanına da müstefi, yani bir başka ifadeyle sahibi divanı istifa unvanı verilmiştir. Divan-ı istifa hazinenin gelir ve giderlerini düzenlemekle, yıllık bütçeyi hazırlamakla görevlidir. Vergi toplar, gelirleri arttırmak için çaba gösterir, devlet memurlarına, askerlere, din adamlarına ve seyitlere maaşlarını verir. Bu divanın kadrosu tecrübeli katipler ve muhasiplerden meydana gelmiştir. Eyalet ve vilayetler, vilayetlerdeki maliye şubelerini denetlemek için naiplerini ve memurlarını da göndermiştir. Selçuklularda iki türlü devlet hazinesinin olduğunu söylememiz mümkün. Bunlardan bir tanesi masraf, yani harç hazinesi. Bu hazineye vilayetlerden toplanan şer'i ve örfi vergilerden elde edilen paralar konulmuştur. Masraflar hazinesinde paraya ihtiyaç duyulursa asıl hazineden borç alınarak ortaya oraya aktarılır. Sonra masraf hazinesi toplanan gelirlerden borcunu öderdi. Burada şunu da ifade etmekte fayda var. Ee, Selçuklu Devleti İslamiyet'i kabul etmiş bir e, Türk devletidir. Bu çerçeveden hareketle Selçuklu Devleti'nde uygulanılan yasanın ağırlıklı olarak şer'i ve örfi hukuk olarak da addedeceğimiz ikili bir hukuk sistemiyle dizayn edildiğini görmekteyiz. Aslında İslamiyet öncesinde daha ziyade örfi hukukun ön planda olduğu bu yapıya şer'i hukukun sonradan İslamiyet'le birlikte dahil olduğunu görmekteyiz. Ancak şer'i hukukun sınırlarının daha ziyade dar bir alanla genel çerçeveleri oluşturan bir profilde olduğunu, daha ziyade devletin hukuk sisteminin örfi hukuk yapısıyla şekillendirildiğini görmekteyiz. Buradaki örfi hukuk neden bu kadar e, ön plandadır sorusu aklımıza gelebilir. Hakeza e, sadece Selçuklu Devleti'nde değil, aynı zamanda e, Osmanlı Devleti'nde de örfi hukukun geniş bir hareket alanının olduğunu görmekteyiz. Burada e, İslamiyet'in temel prensipleri çerçevesinde e, genel kaideler belirlemesi ve bu kaideler çerçevesinde hareket alanının insanlara bırakılması söz konusudur. Osmanlı ve Selçuklu Devleti e, bu yönü, İslamiyet'in bu yönünü çok iyi algılamışlardır.
E, zira e, İslamiyet'te var olan mübah kelimesi veya mübah kavramı üzerinden bakıldığında mübahın Arapça olarak e, karşılığının e, Arapça bir kelime olmasına rağmen e, karşılığının e, birçok anlamı olmakla birlikte karşılıklarından bir tanesinin sünnet olduğunu görmekteyiz. Sünnetin ise karşılığının tam karşılıklarından bir tanesinin ise gelenek olduğunu ifade edebiliriz. Buradaki gelenekten kasıt, yani sünnetteki üç tip sünnet anlayışının olduğunu biliyorduk. Bunlardan bir tanesi e, Peygamber Efendimizin sözleri, bir tanesi e, Peygamber Efendimizin davranışları, üçüncüsü ise takrirleriydi. Yani görüp, duyup, e, bilip ama herhangi bir şey demediği, yorum yapmadığı, işleyişi oluruna bıraktığı, işleyişin devamı noktasında bir e, tavır sergilediği sünnetiydi. Yani üçüncü sünnet. İşte mübah kelimesinin karşılığının e, sünnetin üçüncü boyutu olan takrire tekabül ettiğini ifade edebiliriz. Arapça lügatlerde bunlar e, bu yönünü görmekteyiz. Dolayısıyla e, mübah kelimesini e, gelenek, örf, adet şeklinde yorumlamamız mümkün. Zira Selçuklu Devleti'nin de e, Osmanlı Devleti'nin de mübah kelimesi üzerinden, mübah kavramı üzerindeki yorumlarının bu yönde olduğu ve oluşturulan hukuk sistemlerinin de örfi anlamda geniş bir hareket alanını bu bağlamda oluşturduğunu ifade etmemiz mümkün. Dolayısıyla Selçuklu Devleti'ndeki oluşturulan hukuki yapıda e, temel e, İslamiyet'in temel prensiplerinin, e, hukuki değerlerinin e, yanında örfi olarak e, İslamiyet'in, e, Kur'an-ı Kerim'in veya Peygamber Efendimiz'in belirlemediği, hareket alanına müdahale etmediği noktalarda örfi hukuku devreye alan bu anlayışın çok güzel bir şekilde uygulandığını ifade edebiliriz. Aslında bu yönüyle İslami bir anlayışın da uygulandığını söylememiz yanlış olmayacak. Dolayısıyla Selçuklu Devleti'ndeki bu uygulamanın İslam'la bir e, zıtlık yaşaması veya İslamiyet'e rağmen kendi kaydı ve kurallarını oluşturması gibi bir anlamında olmadığını söyleyebiliriz.
Ee, Selçuklu Devleti'nde bir diğer e, hazine türü ise asıl yani ihtiyat hazinesi oluşturmuştur. Bu hazinenin geliri bağlı hükümetlerle e, haslardan alınan para ve hediyeler teşkil etmektedir. Yani buradaki has toprakları e, daha ziyade saray çevresinde saray ailesine ayrılan, gelirleri saray ailesine ayrılan toprak ve bunlardan elde edilen gelirleri ihtiva etmektedir. Bunun bir yansımasını Osmanlı Devleti'nde de görmemiz mümkündür. Selçuklu Devleti'nin belli başlı gelir kaynaklarını şu şekilde ifade etmemiz mümkündür. Müslüman çiftçilerden alınan aşar yani öşr vergisi, onda bir vergisi, hayvan vergisi, gayrimüslimlerden alınan cizye veya baş vergisi, haraç yani arazi vergisi, kara ve deniz sınırlarından giren çıkan mallardan alınan gümrük vergisi, pazarda, pazarlardan alınan ve satılan mallardan alınan boğaç vergisi, madenlerden alınan vergiler. Savaşlarda düşmanlardan alınan ganimetin de beşte biri humusu hamse yani Arapça ifadesiyle humusu hamsesi bu gelirler arasında yer almıştır. Çeşitli yerlerden gelen hediyeler, bağışlar, her yıl belli oranda vassal devletlerden alınan vergiler bu gelirler arasında yerini almıştır. Divan-ı İşraf ise devletin mali ve idari işlerini teftiş ve kontrol eden bir divan olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu anlamda Genel Teftiş Bakanlığı statüsündedir de dememiz mümkündür. Divan-ı İşraf'ın başında bulunan kişiye müşrif veya sahibi Divan-ı İşraf denilmiştir. Bunlar askeri ve hukuki işlerle ilgilenmezlerdi. Kadının görev sahasında olmasına rağmen bu divan vakıfları da teftiş eder bir pozisyondaydı. Biliyorsunuz vakıfların kurulması, vakıfların denetlenmesi, vakıf mütevellisi tarafından tutulan kayıtların yıllık olarak kontrol edilmesi tamamen kadıların göreviydi. Ancak Divan-ı İşraf e, vakıflardan elde edilen gelirlerle ilgili bölümleri de teftiş etme yetkisine sahiptir. Dolayısıyla şunu ifade edebiliriz. Vakıflar Selçuklu Devleti döneminde çift bir mekanizmayla yani hem Divan-ı İşraf hem de kadı tarafından denetlenebilmektedir şeklinde bir yaklaşımı ortaya koymamız doğru olacaktır. Bu divanın her şehirde naip adı verilen yardımcıları vardır. Yani kadının kadıya yardım e, eden naip adındaki yardımcılar vardır. Bunlar da bulundukları bölgelerde müfettiş olarak da görev yapabilmektedir. Yani kadının sorumluluklarının tamamını onun adına yerine getirebilmektedirler. Naipler son derece güvenilir, devlet işlerinden anlayan tecrübeli kimselerden seçilmiştir. Maaşları devlet tarafından hazine gelirlerinden elde edilen gelirlerle ödenmektedir. Müşrifin başlıca görevleri şunlardır. Yani divan-ı işrafı yöneten kişinin görevleri arasında şunlar yer almaktadır. Divana ait defterlerin kontrolünü yapmak, vergi kaynaklarının tespitini yaparak devletin gelirini arttırmak, hazineye ait gelirleri tespit etmek, vergilerin toplanmasında ve müsaderede rüşvet ve iltiması önlemek, Selçuklu Hanedanlığı'na ait binalardaki gelir ve giderleri incelemek, divandan çıkan yazıları kontrol etmek. Selçuklu Devleti'nde e, toplumun e, oluşturduğu e, yapının da tahlil edilmesi gerekmekte. Dolayısıyla Selçuklu Devleti'nin daha da iyi anlaşılabilir bir e, yapıda olmasını sağlayacaktır. Bu çerçeveden hareketle e, Selçuklu toplumunu oluşturan e, kesim büyük oranda halktır. Yani bu da üç temel yapı üzerinde şekillenmiştir. Bunlar e, şehirliler, köylüler ve göçebeler. Burada şunu da ifade etmek istiyorum. Daha önceki derslerimizde de durmuştuk, söylemiştik. Selçuklu Devleti bir Türk devletidir. Türk devletinde kölelik anlayışı asla olmamıştır. Zaman zaman lokal anlamda köle uygulamalarıyla karşılaşılmış olsa bile İslamiyet sonrasındaki gelişmeler bağlamında Türklerde kölelik anlayışı yok. Herkes hürdür, herkes eşit haklara sahiptir. Bu çerçevede halk olarak ifade edeceğimiz toplumu oluşturan yapıyı üç temel kriterde değerlendirmemiz, başlık altında değerlendirmemiz mümkündür. Bunlar şehirliler, köylüler ve göçebeler. Ee, Büyük Selçuklu Devleti'nde saray teşkilatı kadrolarıyla askeri sınıf mensupları Türklerden oluşmuştur. Hükümet teşkilatında ise e, İranlıların e, varlığını görmekteyiz. Yani bürokratik kesimde e, İran kökenli e, kişilerin varlığını görmemiz mümkündür. Aydın zümreyi din ve tarikat şeyhleriyle bilgin ve tabipler temsil etmektedir. Tüccarlar, sanatkarlar ve küçük zanaat erbabı şehir ve kasabalarda yaşamışlardır. Bunların kendilerine mahsus loncaları bulunmuştur. Köylerde ise nüfus sahipleri, toprak sahipleri ve köylüler ziraatle meşgul olmaktadırlar. Büyük Selçuklularda toprak kullanılış amaçlarına göre dörde ayrılmıştır. Has arazi bunlardan ilkini oluşturur. Vergi gelirleri hükümdara ait arazilerdir. Hükümdar bu arazilerin gelirlerini hanedan mensuplarına da bağışlayabilir. Burada daha ziyade bu gelirlerin hanedan üyelerinin ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik kullanıldığını ifade etmemiz mümkündür. Tabi burada çok büyük gelirlerden bahsedilmektedir. Ancak şu unutulmamalıdır. Selçuklu Devleti'nde bu gelirlerin büyük bir kısmı vakıflar aracılığıyla gene kamu hizmetine, yani toplumun ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik kullanıldığını da unutmamak gerekmektedir. Bir başka ifadeyle Avrupa'daki devletlerde gördüğümüz gibi gelirlerin lüks, sefahat ve zevklerine göre kullanıldığı bir hayat anlayışı yoktur. Vakıf anlayışı, vakıf sistemi üzerinden gelirlerin, has gelirlerinin ihtiyaçları dışındaki kalan fazlalıkların vakıflar aracılığıyla gene toplumun ihtiyaçlarının karşılanması için kullanıldığını da ifade etmemiz mümkündür. Bir diğer e, arazi türümüz ikta arazidir. Bu ikta arazileri hakkında ilerleyen derslerde daha geniş ve detaylı bilgi vereceğim. Zaten daha önceki dersimizde de e, derslerimize ara verilmeden önceki dönemde de ikta ile ilgili detaylı bilgi vermiştim ama bunları bir kere daha tekrar edeceğim. Bir diğer arazimiz ise mülk arazidir. Bu tip arazilerin sahipleri mülklerin üzerinde tam bir tasarruf hakkına sahiptirler. Bir başka deyişle şahsa ait arazilerdir. Bundan dolayı bu topraklar elinden alınamaz. Mülk sahibi araziyi ister çocuklarına miras bırakabilir, ister alıp satar, isterse hibe veya vakfedebilir. Son olarak arazi çeşitimiz ise vakıf arazidir. Miri veya mülk arazi gelirlerinin ilmi veya sosyal müesseselerin masraflarına karşılık olarak tahsis edilebileceği tarzdan arazileri ifade etmektedir.
Bu vakıf arazilerinin gelirleri vakfın şartlarına uygun olarak camileri, medreseleri, hastaneler gibi halka yarar amacı için kurulmuş olan binaların devamlılığını, hizmetlerini sağlamak ve ortaya çıkabilecek masraflarını karşılamak ve bu çalışanların ihtiyaçlarını gidermek için kullanılmıştır. Bunlar alınıp satılamaz, miras olarak da bırakılamazdır. Vakıflarla da ilgili e, ilerleyen derslerimizde daha ayrıntılı bilgiler vereceğiz. E, bu dersimizde buraya kadar e, e, sınırlandıralım. Zira e, uzaktan eğitim derslerinde biraz şartlarımız e, tam anlamıyla oturmadığı için e, bugünlük burada keselim. E, gelecek dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese başarılar diliyorum. Son olarak şunu da ifade etmek istiyorum. E, zor bir dönemden geçiyoruz. E, dolayısıyla herkesin evde kalması e, gerekli olduğu bir dönem. Devletin aldığı kararların uygulanması noktasında herkesin hassasiyet göstermesini umut ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.